Var mı başka?
Bir de şunlar var komutanım.
Evladım dikkat et, devireceksin. İyi çalışmalar komutanım. Yavaş, yavaş düşüreceksin şimdi elinden, her yer deve tabanı olacak. Komutanım, nereye koyalım bunu?
Şöyle Levent Üsteğmen'le aramıza koyarsanız iyi olur.
Şöyle.
Hı hı. Eminim Levent Üsteğmen de hoşlanıyordur çiçeklerden.
Hamza'yı çağırt bana Mehmet.
Emredersiniz komutanım.
Şu saksıyı da şöyle pencereye doğru çevirelim ki güneş alsın, değil mi? Taç yapraklar çok önemli. Evet. Sanırım böyle güzel oldu. Başka bir emriniz var mıydı komutanım?
Sağ ol Kerim, gidebilirsin. Sana da zahmet oldu.
Aa, rica ederim. Bayanlara yardım etmek görevimiz. Aa, yani komutanlara. Aa, yani komutan bayanlara. Yani ben gideyim komutanım.
Hı. Nasıl? Odamız çok güzel oldu değil mi?
Ya harika oldu komutanım.
Demek çiçeklerden hoşlanmıyoruz.
Aksine komutanım. Çok severim ama burada bir tuhafıma gitti.
Ne yapacaksınız? Kadın ruhu işte.
Katlanacağız artık.
Bir süre öyle olacak sanırım. Bir aylık eğitim programı çıkardım. Bir yere bakarsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Oo, burası ne güzel olmuş böyle.
Beğendiğinize sevindim komutanım.
Nasılsın Levent?
Sağ olun komutanım.
Bu diyet meselesi çok canımı sıkıyor Levent. Aklıma yemek gelmesin diye dolaşıp duruyorum. Nasıl? Deniz Yüzbaşı'yla anlaşıyor musunuz?
Farklı birisi komutanım. Yalnız olmayı tercih ederim.
Benim de dikkatimi çekti. Ama iyi bir subay. Birbirinizden öğreneceğiniz çok şey var Levent.
Biliyorum komutanım ama yine de aynı odayı paylaşmak...
Canım sen de tadilat bitene kadar idare et. Levent, ya çekmecende bisküvi falan bir şey var mı?
Yok komutanım.
Neyse, ben gideyim yemekte ne varmış ona bakayım. Sen gelmiyor musun?
Hayır komutanım, kalıp çalışacağım.
Peki, kolay gelsin Levent.
Sağ olun komutanım.
Şş, oğlum bana bakın la. Bugün Deniz Yüzbaşı da gelecekmiş eğitim ha.
Abi yardık değilse de eb odan eb Levent Üsteğmen'den fırça yiyeceğiz be ya.
Şşş. Aman diyeyim babacanlar. Bakın bugünkü eğitimde her şeyi doğru düzgün yapalım. Biraz yumuşasın artık şu komutan kısmı. Yat kalk nereye kadar canım? Hayret bir şey.
Doğru doğru.
Uy, ula dayanma, niye diyorsun?
Ne yapayım kardeşim? Çok affedersin, alışmadık ayakta postal durmuyor. Allah Allah. Lan dengemi bulamıyorum be.
2 dakika efendi ol lan Vedat. Lan amma yılışık adamsın ha.
Bak sen. İnsaf be, merhamet be. Duramıyorum oğlum işte ayakta.
Harbiden lan Vedat. Sen niye almıştın bu terlik istirahatini?
Bende taban çökmesi var.
O ne lan? Çimentondan mı çalmışlar? Betoncan. <laughs>
Yani anlayacağınız düz taban demek.
Anam! Bizim bölüğün işleri o yüzden ters gidiyor demek ki ya.
Seni düz taban seni.
Arkadaşlar, bakın Allah uyuyan dertlerimizi uyandırmasın. Lütfen rahatsızlığımla dalga geçmeyin. Bugün bana, yarın size.
Konuşmayın kendi aranızda beyler. Deniz Yüzbaşı geliyor komutanım.
Tamam. Siz geçin yerinize. Bölük! At! Rol! Kalk! Karargah destek bölüğü 2 subay, 1 astsubay, 88 erbaş ve erle emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim üsteğmenim.
Sağ olun komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat. Deve tabanımın yaprağını siz mi kopardınız üsteğmenim?
Hayır komutanım.
Sevindim. Çiçeklerim çok değerlidir benim için.
Unutmamaya çalışırım komutanım.
Güzel. Bugün görerek haberleşme konusunu işleyecektik değil mi üsteğmenim?
Evet komutanım.
Alalım arkadaşları o zaman. Bakalım öğrenmişler mi?
Emredersiniz komutanım. Ne de çok şey biliyor.